Evet arkadaşlar, şimdi ise uzman 2 testinin çözümlerini gerçekleştireceğiz ve hemen ilk sorumuzla başlayalım. Luna Parklardaki hızlı trenlere binen insanların çok kısa sürede kendilerini boşlukta hissetmelerini sağlayan yapı aşağıdakilerden hangisidir? Bellidir, otolit taşları, çünkü arkadaşlar o dengeyi sağlarlar. Aşağıdaki şekilde gözün şeffaf tabakası olan korneadaki yapısal bir bozukluk gösterilmiştir. Bakın bir yamukluk söz konusu. Korneadaki düzensiz kıvrımlar sonucunda göze giren ışınlar farklı açılarda kırılmakta ve çok sayıda odak oluşmaktadır. Bu nedenle gözde oluşan görüntü bulanık olmaktadır. Korneadaki düzensiz kıvrımlar sonucu oluşan göz kusuru ile aşağıdaki açıklamalardan hangisi yanlıştır? Korneadaki şekil bozuklukları gözde oluşan göz kusurlarına astigmatizm denir. Bir kere astigmatizm değil, korneanın görevi ışığı kırmaktır. Demek ki ışığın kırılmasıyla alakalı bir olay olacak. Ama nedir? Astigmatizme neden olabilir mi? Evet, o da olabilir. Neden neden olabilir? Çünkü daha bulanık görmeye neden olacaktır. Devam edelim. Hem yakın hem de uzak cisimlere bakıldığında görüntünün bozuk olmasını fark edilir. Doğru. Göz kaslarının düzenli olarak çalıştırılması bu göz kusurunu önler. Göz kaslarının çalışılmasıyla korneanın hiçbir alakası yok. Hadi burası göz bebeği olsa yine kabul edebileceğim ya da göz merceği, ama göz kaslarıyla korneanın herhangi bir işlevi, yani aslında dolaylı olarak var ama göz kaslarının çalışılmasıyla korneanın düzelmesinin bir alakası yok. Bu yüzden de cevabımız C seçeneği olacaktır. Aşağıdaki grafik bir hastalık etkeniyle ilk kez ve yıllar sonra ikinci kez karşılaşan bir insanın kanındaki antikor derişimini göstermektedir. Bu grafiğe göre aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılamaz? Antijenle ilk karşılaşma sonrası antikor üretilmesi için belli bir süre gereklidir. Şimdi antijenle ilk karşılaştıktan sonra tekrar antikor için bir süre gerekli midir? Kesinlikle gereklidir. Yani doğru. Antijene karşı oluşturulan antikor miktarı zamanla azalmaya başlar. Zamanla azalır çünkü artık savaş kazanılmıştır bu noktada, yani doğru. Birincil bağışıklıkta antijene karşı antikor oluşturma süresi ikincil bağışıklıkta antikor oluşturma süresinden uzundur. Net bir şekilde uzundur. Bakın şurada miktar ve zaman uzunluğu şu kadar. Burada ise miktar ve zaman belli arkadaşlar. Bir kere antikor sayısı belli, uzunluk belli, yani oluşturma süresi. O yüzden C seçeneği de doğrudur. Aynı antijenle ikinci kez karşılaşma durumunda üretilen antikor miktarı ilk karşılaşmaya göre çoktur. Tabii ki de bakın zirvede antikor miktarı. Farklı bir antijenle karşılaşma durumunda antikor üretimi süresi azalırken antikor miktarı artar. Farklı bir antikor geliyorsa eğer arkadaşlar antikor miktarı da azalır, süresi de uzayacaktır. Çünkü eğer üçüncü kez aynısıyla karşılaşacaksa süre kısalır, antikor miktarı artar. Bu yüzden de cevabımız E seçeneği olacaktır.
Aşağıda verilen yapılardan hangisi insan kulağında bulunur? Şimdi camsı sıvı, kornea, otolit taşı, sarı bölge, koni reseptörü, otolit taşı der. Cevabımız D seçeneğidir. İnsan vücudunda bulunan herhangi bir kas çeşidinde aşağıdaki verilenlerden hangisi gözlenmez? Laktik asit fermentasyonu yapma gözlenebilir. Aktive miyozin proteini zaten hepsinde var. Hemoglobine sahip ama hemoglobin değil, kaslarda bulunan miyoglobindir. Hemoglobin kanda bulunur. Cevabımız C seçeneğidir. Pardon. Aşağıda verilen görevlerden hangisi karaciğer ve pankreasın birlikte çalışmasını gerçekleştirir? Safra üretimi. Safra üretimi karaciğer ve pankreasın birlikte çalışmasını sağlamaz. Amonyağın üreye dönüştürülmesi. Bu sadece karaciğer. Yağda eriyen vitaminleri depolama. Karaciğer kandaki glikoz seviyesini etkileme. Evet. Karaciğer kandaki glikozu fazlasını glikojene çevirerek etkiler. Pankreas ise işte insülin ya da glikagon salgılayarak etkiler. Cevabımız ne olacaktır? D seçeneği. Aşağıda verilenlerden hangisi erkek üreme sisteminde bulunur? Vas deferanstır arkadaşlar bulunan. Aşağıdaki şekilde sağlıklı bir böbrekte sahip olan insanın kanında bulunan 5 farklı maddenin nefronlardan geçişi gösterilmiştir. Bakın birinci madde hiç direkt gidiyor. İkinci madde arkadaşlar ne yapıyor? Gönderiliyor. Üçüncü madde tekrar geri emilmiyor. Bir kısmı gönderiliyor. Dördüncünün tamamı geri emiliyor. Beşincinin tamamı içeriye veriliyor arkadaşlar ve dışarı atılması sağlanıyor. Bir numara ile gösterilen madde glomerulustan süzülmeyen bir protein olabilir. Bir numara glomerulustan süzülmeyen bir proteine ait olabilir. Doğru. 2 numara ile gösterilen glomerulustan süzülebilen ve hiç geri emilmeyen bir madde olabilir. Evet, bakın gördüğünüz gibi gönderilen gitmiş, bir kısmı çıkmış ama geri emilme yapılmamış. 3 numara ile gösterilen madde glomerulustan süzülen bir kısmı ise geri emilendir. Bakın bir kısmı ne oldu? Geri emildi. Doğru. 4 numara ile gösterilen madde glomerulustan süzülebilen ve tamamı geri emilebilen. Gördüğünüz gibi tamamı geri emildi. Glikoz gibi, amino asit gibi madde olabilir. 5 numara ile gösterilen madde hem glomerulustan süzülen hem de salgılanan bir maddedir. Bakın salgılanmış ama tekrardan geri geçiş olmamış. Cevabımız 5 numaralı madde için yani E seçeneğidir. İnsanda soluk alma aşağıda şematik olarak gösterilmiştir. Buna göre insanda soluk alma sırasında durumlardan hangileri gerçekleşir? Akciğerlerde hava basıncının artması gerçekleşmez, hava basıncı içeriye hava girdiği için azalacaktır. Diyaframın gevşemesi gerçekleşmeyecektir. Diyafram kası kasılır. Kaburga kasları nefes alma sırasında kasılır. Göğüs hacmi artar. Cevap 3 ve 4 yani E seçeneği olacaktır. Uzman 2 testinin de sonuna geldik arkadaşlar. Az sonra uzman 3 testiyle karşınızdayım. Hoşça kalın, çapla kalın.